Herkese merhaba. Bugün sizlere hayatınızı tamamen değiştirebilecek, hatta şu an olduğunuz kişiyi kökten sarsabilecek bir gerçeği anlatacağım. Belki farkında bile olmadan hayatımızı şekillendiren en büyük etkenlerden biri her gün içinde bulunduğumuz çevre, yani etrafımızdaki insanlar. Dan Peña, iş dünyasında radikal başarı yöntemleriyle tanınan bir isimdir. Ona göre başarıya ulaşmak isteyen bireyler çevresindeki insanları bilinçli olarak seçmeli ve kendilerini sürekli yukarı çeken bireylerle çevrelemelidir. Peña'nın felsefesine göre çevreniz sizin kim olduğunuzu belirler, başarınızın veya başarısızlığınızın temel taşıdır. Eğer hayatınızı değiştirmek istiyorsanız, etrafınızdaki insanların alışkanlıklarını, zihniyetini ve hayata bakış açılarını sorgulamalısınız. Çünkü kimlerle vakit geçiriyorsanız, farkında olmadan onların düşünce tarzlarını ve davranışlarını benimsemeye başlıyorsunuz. Peña'nın iş dünyasında verdiği eğitimlerde en sık vurguladığı konulardan biri, insanın kendini içinde bulunduğu ortamın ürünü olarak şekillendirdiğidir. Eğer çevrenizdeki insanlar düşük enerjili, hedefleri olmayan, sürekli şikayet eden bireylerse, sizin de onlara benzemeniz kaçınılmazdır. Ancak eğer başarıya odaklanmış, hırslı ve sürekli gelişen insanlarla vakit geçirirseniz, siz de o başarı zihniyetine sahip olursunuz. Peña'nın sıkça dile getirdiği bir diğer konu, aileniz, arkadaşlarınız veya çocukluk arkadaşlarınızın bile sizi aşağı çekebileceği gerçeğidir. Ulaşmak isteyen biriyseniz, bazen size en yakın olan insanlardan uzaklaşmak zorunda kalabilirsiniz. Çünkü hayallerinizin, hedeflerinizin ve başarı yolculuğunuzun önündeki en büyük engellerden biri, etrafınızdaki insanların size dayattığı sınırlayıcı inançlar olabilir. Belki de şu ana kadar başaramamanızın, istediğiniz hayatı yaşayamamanızın en büyük sebebi, şu an bile etrafınızdaki insanların bilinçaltınıza işleyen sınırlayıcı düşünceleri olabilir. Hayatınızda fark yaratmak istiyorsanız, yalnızca ne yapmanız gerektiğini öğrenmek yetmez, aynı zamanda neyi bırakmanız gerektiğini de bilmelisiniz. Ve çoğu zaman bırakmanız gereken şey, size zarar veren, enerjinizi tüketen ve sizi geride tutan insanlardır. Evet, yanlış duymadınız. Bana arkadaşlarını göster, sana geleceğini söyleyeyim. Bu sadece rastgele söylenmiş bir söz değil, hayatta başarıya ulaşan herkesin fark ettiği ve uyguladığı evrensel bir kuraldır. Eğer ortalama bir hayat istiyorsanız, sıradan insanlarla vakit geçirmeye devam edin. Her gün aynı şeyleri konuşun, aynı konular üzerinde dert yanın, hep aynı insanların arasında kalın. Ama eğer bu dünyada fark yaratmak istiyorsanız, hayallerinizin peşinden koşmak ve sıradanlıktan sıyrılmak istiyorsanız, o zaman kimlerle vakit geçirdiğinize çok dikkat etmek zorundasınız. Çünkü farkında olmadan onların enerjisini, zihniyetini ve hayat tarzını benimsiyorsunuz.
Bugün başarı, para, hırs ve hedeflere ulaşma konusunda sizi sarsacak bir konuşma yapacağız. Kendinize hiç şu soruyu sordunuz mu? Ben neden hala istediğim noktaya ulaşamadım? Eğer cevabınız şanssızlık, zamanım yok, imkanlarım kısıtlı gibi bahaneler içeriyorsa çok büyük bir hatanın içindesiniz demektir. Şimdi sıkı tutunun çünkü bazılarınız için bu konuşma biraz rahatsız edici olacak. Dan Peña, insanların büyük hedeflere ulaşabilmesi için en önemli faktörlerden birinin çevrelerindeki insanlar olduğunu vurgular. Ona göre eğer odadaki en zeki kişi sizseniz yanlış odadasınız. Eğer sürekli gelişmek, büyümek ve finansal olarak başarılı olmak istiyorsanız, kendinizi sizden daha iyi, daha başarılı ve daha cesur insanlarla çevrelemelisiniz. Peña'nın QuantumLeap Advantage felsefesine göre en büyük hata, konfor alanında kalmak ve etrafımızı bizi zorlamayan insanlarla doldurmaktır. Eğer çevrenizde sizi harekete geçmeye teşvik eden, risk almanızı sağlayan ve büyük düşünmenizi zorlayan insanlar yoksa, büyük ihtimalle olduğunuz yerde kalacaksınız. Çünkü çevrenizdeki insanların enerjisi, hedefleri ve tutumları sizi doğrudan etkiler. Peña, başarıya ulaşmanın en temel yollarından birinin çevremizdeki insanları gözden geçirmek ve bizi ileri taşıyan insanlarla vakit geçirmek olduğunu söyler. Eğer başarılı olmak istiyorsanız kendinizi kazananlarla çevrelemelisiniz. Kaybedenlerle vakit geçirirseniz farkında olmadan onların negatif enerjisini alırsınız ve zamanla aynı başarısızlık döngüsüne girersiniz. Peña'nın savunduğu bir diğer önemli ilke, paranız, işiniz ve ilişkilerinizde maksimum başarıya ulaşmanın yolu en iyi insanların yanında olmaktan geçer. Bu yüzden sadece sosyal çevrenizi değil, çalıştığınız insanları, iş yaptığınız partnerleri ve hatta hayatınızdaki en yakın kişileri bile dikkatle seçmelisiniz. Bilimsel araştırmalar, çevrenin birey üzerindeki etkisinin sandığımızdan çok daha derin olduğunu göstermektedir. Harvard Üniversitesi'nden Doktor Shawn Achor, insanların başarı ve mutluluk seviyelerinin çevrelerindeki insanlarla doğrudan bağlantılı olduğunu kanıtlamıştır. Yapılan çalışmalar, sürekli olumlu ve üretken insanlarla vakit geçiren bireylerin stres seviyelerinin düştüğünü, motivasyonlarının arttığını ve başarıya ulaşma ihtimallerinin belirgin şekilde yükseldiğini ortaya koymuştur. Ayrıca Stanford Üniversitesi'nden Profesör Carol Dweck, gelişen zihin yapısı, Growth Mindset teorisiyle bireylerin kendilerini geliştirme ve başarıya ulaşma yeteneklerinin çevresindeki insanların zihniyetinden etkilendiğini göstermiştir. Sabit zihin yapısı, fixed mindset olan bireyler, genellikle başarısızlığı kabullenmiş, değişime kapalı insanlar tarafından çevrelenmiştir. Buna karşın büyüme zihniyetine sahip bireyler, başarısızlığı bir öğrenme aracı olarak gören ve sürekli gelişimi destekleyen insanlarla çevrelenmiş kişilerdir.
Eğer bulunduğunuz ortam sizi geliştirmiyor, aksine cesaretinizi kırıyorsa zihinsel gelişiminiz sınırlanır ve potansiyelinize ulaşamazsınız. London School of Economics tarafından yapılan araştırmalarda yüksek gelirli ve başarılı bireylerin büyük çoğunluğunun kendilerini zorluklara teşvik eden ve yüksek başarı standartlarına sahip insanlarla çevrelediği görülmüştür. Buna karşın sosyal çevresi başarısızlık ve şikayet kültürü içinde olan bireylerin kendilerini geliştirmek yerine çevrelerinin negatif etkilerine kapıldığı kanıtlanmıştır. Başarı psikolojisi üzerine çalışan doktor Angela Duckworth, azim ve kararlılığın bireylerin uzun vadede başarılı olmasının en önemli faktörlerinden biri olduğunu savunur. Ancak bu azim ve kararlılığı sürdürebilmek için çevremizde bizi destekleyen, motive eden ve ileriye taşıyan insanlara ihtiyacımız vardır. Eğer etrafınızdaki insanlar size sürekli bu imkansız ya da bu senin için fazla büyük bir hedef diyorsa kendinizi bu sınırlayıcı düşüncelerden arındırmalısınız. Tüm bu araştırmalar gösteriyor ki çevreniz sadece sizi etkilemekle kalmaz, aynı zamanda sizin geleceğinizi de belirler. Eğer başarılı olmak istiyorsanız sizi sürekli geliştiren, zorlayan ve motive eden insanlarla birlikte olmalısınız. Unutmayın, siz en çok vakit geçirdiğiniz beş kişinin ortalaması kadar başarılı, mutlu ve zenginsiniz. Başarı kararlı adımlarla gelir. Bugün burada öğrendiklerinizi hemen hayatınıza uygulamak için bir karar vermelisiniz. Unutmayın ki değişim önce zihinle, sonra eylemle başlar. Şimdi hayatınızda büyük bir değişim yapmanın tam zamanı. İşte bugün uygulamaya başlamanız gereken on önemli adım. Etrafınızdaki insanlara dikkat edin. Sizi ileri taşıyanlar mı yoksa sizi geriye çekenler mi? Onları analiz edin ve kimlerin hayatınıza değer kattığını belirleyin. Dijital çevrenizi değiştirin. Hangi içerikleri tükettiğiniz sizi şekillendirir. Başarıya yönelik içeriklere yönelin. Büyük düşünün. Kendinize sınır koymayın. Başarı konfor alanının dışına çıkınca gelir. Hata yapmaktan korkmayın. Başarıya ulaşan herkes defalarca başarısız olmuştur. Hatalarınızdan öğrenin ve yolunuza devam edin. Bir mentor bulun. Sizi ileriye taşıyacak, deneyimlerinden faydalanabileceğiniz bir rehberiniz olsun. Zamanınızı verimli kullanın. Hedeflerinize yönelik her gün bir adım atın, zamanınızı boşa harcamayın. Yeni alışkanlıklar geliştirin. Başarılı insanların ortak özelliklerini inceleyin ve kendi hayatınıza entegre edin. Sağlığınıza dikkat edin. Enerjik ve üretken olmak için bedeninize iyi bakın. Başarıyı görselleştirin. Kendinizi hedeflerinize ulaşmış gibi hayal edin ve ona göre hareket edin. Harekete geçin. Bahaneleri bırakın, risk alın ve yola çıkın. Başarı sadece şimdi harekete geçenlerin olacak. Kendinize inanın ve yolculuğunuza başlayın. Hayatınızı değiştirmek sizin elinizde. Görüşmek üzere.